Sık dişini Sandiya. Önünde sadece birkaç gün var. Sonra sen de o üniformayı giyeceksin. Hayalin gerçek olacak Sandiya. Bütün engelleri birlikte aşacağız. Sana bunun için söz veriyorum.
Sandiya gelin ikinci sınavında başarısız olduğu için mutlusun sen. Elbette. Niçin mutlu olmayasın ki? Çünkü kıracak bir küpün kaldı. Onu da kırınca Sandiya gelinin polis olma hayali sonsuza dek bitmiş olacak.
Nedir bunlar?
Ha? Ne çok gazete var burada. İngilizce dergiler de var.
Bunlar belli ki başkalarının, yanlışlıkla buraya bırakmış.
Anne, onlar bir başkasına ait değil. Hepsini ben istedim.
Bütün o dergi ve gazeteleri ne için istedin oğlum?
Okunmaları için, Sandiya'nın sınavına iyi hazırlanması için bunları okuması çok önemli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.